Elif Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz hoş geldiniz hem Antalya'ya hem mekanıma.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinizi kısaca tanıtın, seyircilerimiz de sizleri tanısın. Sonra ben işlemlerimiz hakkında merak ettiğim her şeyi sizlere sormuş olayım.
Ben Elif Yeşilkaya, arabacı. Elif Yeşilkaya Güzellik Salonu'nun sahibiyim.
Neler yapıyoruz burada şimdi? Hangi hizmetleri alıyoruz? Bir danışanınız olarak beni düşünmenizi istiyorum öncelikle. Geldim buraya. Merak ediyorum neler yapabiliyoruz. Bu konu hakkında biraz sizlerden detay isteyeceğim.
Öncelikle cildimize önem veriyoruz. Kadın olduğumuz için öncelikle ciltten başlıyoruz. Ciltteki işte bazı problemler oluyor. Sivilce, leke gibi. Yaş ilerliyor.
Kırışıklıklarımız oluyor zaten maalesef.
Kırışıklıklarımız oluyor. Aynen. Bunlar için prosedürlerimiz var. Uygulama yapıyoruz protokolde. Daha sonrası lazer epilasyonumuz var. Kalıcı makyajımız var.
Var da var. Her şey var aslında yani.
Evet, bir güzellik merkezinde olması gereken her şey var.
Buraya geldiğimiz zaman olması gereken temel her şeyimiz burada bulunmuş oluyor. Şimdi benim asıl merak ettiğim soru şu. Lazerde hangi makineyi kullanıyoruz? Hangi cihazı kullanıyoruz? Ve bunun etkisi nedir? Tamamen bitiyor mu yoksa azaltma mı yapıyor? Sarı tüyler nasıl? Simsiyah tüyler nasıl? Bu aslında şimdi izleyicilerin de çok merak ettiği konular olmuş oluyor. İnsanlar güvenmedikleri için çok fazla bunları da tercih etmemiş oluyorlar.
Epilasyonda Magic Sun kullanıyoruz. En son sistem. Kılları patlatma yöntemiyle çıkartıyor.
Bu yöntemi ilk defa duydum ben bu arada.
Değil mi? Aynen, kılları patlatma yöntemiyle çıkartıyor. Biz danışanımıza uygulama yaptıktan sonra danışanımız 2-3 ay boyunca gayet rahat bir şekilde yaşamına devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Kişinin yaşı, rengi bunlar da önemli.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık.